Bismillahirrahmanirrahim. Türk egemenliği altındaki topraklarda gelişen bilimsel etkinlikleri konuşuyorduk. Matematik disiplininden başladık ve Hayyam'ın etkinliklerinden, İsfahan Rasathanesi'ni kurmuşluğundan, Melikşah için onun adıyla anılan ön adı Celaleddin Melikşah hazırlamış olduğu takvimden bahsettim. Üçüncü derece denklemlerde önemli bir payı var Hayyam'ın. Asıl dönemin büyük matematikçisi ve astronomu, Rasata, rasathane sahibi Nasruddin Tusi. Şimdi onun üzerinde konuşalım. Geometri, trigonometri, astronomi başta olmak üzere bilimin ve felsefenin çeşitli alanlarında çalışmalar yaptı olarak ansiklopedistler bize tanıtıyorlar. Bugün Tahran, Tus yakın, Tahran yakınlarında bir yerdir Tus, Rey şehirleri. Onun içerisinde kaldı şehir genişleyince onun bir parçası oluyor. İstanbul'un köyleri, Kadıköy falan şimdi nasıl semt haline geldiyse, yani Tus kenti bugün Tahran kenti demektir. Onun bir parçası çünkü. Tus kentinde doğmuş ve çalışmaları hem Doğu hem Batı bilimini etkilemiş. Nasruddin Tusi bin iki yüz bir bin iki yüz yetmiş dört yılları diyorsunuz. Bu Mevlana ile aynı şeyler aşağı yukarı. Mevlana bin iki yüz yedi doğumlu. bin iki yüz yetmiş yedi vefat. E, Tusi geometri olarak, ağırlıklı olarak, matematikçi olarak ilgilenmiş ve Öklit'in beşinci postulasını, paraleller postulası diye anılan postulayı yeterince doyuru bulamadığı için Öklit'in ifadesi yerine başka bir ifade kullanmayı tercih ediyor. Ee, ve ondan sonraki geliştirdiği Öklit'in beşinci postulası yerine koymuş olduğu postula kendi adıyla Tusi postulası olarak anılıyor. Bu postula ile, bu postula, aksiyom gibi kavramları ilk derste bilim e, ıslahlı olarak anlatmıştım. Onun e, tanımları var. Bu postula ile Öklit dışı geometrinin kurulmasına zemin hazırladı ve Tusi Pisagor teoremine ilişkin de yeni kanıtlama yöntemleri geliştirdi. Yani görüldüğü gibi klasik matematik biliminden bir devamlılık, var olanları kanıtlayıcı yeni deliller, zaman zaman da daha uygun postula arayışları ve denemeleri sergilemiş oluyor. Bu onun geometrik yönü açısından e, katkısı. Müslümanlar başlangıçta trigonometriyi astronomiye ilişkin araştırmalar ve hesaplamalarda kullandıkları için bu alandaki bilgi birikimlerini astronomiyle ilgili çalışmaların başında sergilemeyi uygun buldular ve trigonometri üzerinde bağımsız eserler yazmamışlar. Ve daha sonra trigonometri müstakil bir disiplin haline gelecek Batı'da da ve bu işte de Tusi öncülük etmiş.
Kemal abi, bu trigonometri aynen kullanıyorlar mı isim olarak yoksa farklı bir şey falan var mı?
Trigonometri bizim şeyimiz değil, isimlendirmez değil. Trigo üçgen demek, metri ölçü demek.
Ya biliyorum işte yani.
Yani üçgen ölçüsü, üçgen metre.
E yani Nasrettin Tusi de aynı şekilde bunu laf, kitaplarında bu şekilde mi kullanıyor diyorum yani.
Tam karşında şu anda, şu anda görüyorsun kitap adını.
Arapça
<laughs> Yani tam sorduğun soruyu okuyorduk.
tamam. Tamam.
Alanın ilk bağımsız eseri Tusi'nin Şerhül Katta, Kesenler Teoremidir. Trigonometride yazmış olduğu eser bu. Yani trigonometri üçgenin üç tane e, kenarı var. Üç de açısı var. Yani altı unsuru. Açılar ve kenarlar arasındaki bağlantı. E, trigonometride temel esas kenarlardan birinin uzunluğu biliniyorsa ve açılardan da iki tanesi, bu bilinenler yardımıyla bilinmeyen diğerlerini buluyorsunuz. Tabiatıyla bir dairenin içerisinde bir üçgen çizebiliyorsunuz. Bir daire içerisinde bir dörtgen çizebiliyorsunuz. Yani şey olarak yörüngeleri düşünürseniz uzay e, astronomisinde, dolayısıyla yıldızların yörüngelerini, çaplarını, dünyanın ölçümlerinde bu önemli bir rol oynuyor. Ta Babil'e kadar giden geçmişinden falan bahsettik trigonometrinin. Dolayısıyla kirişler ve yaylar bunlar arasında hikaye. Yani işte bu da öyle. Demin problemler kelimesi gibi. Yani trigonometri dediğin zaman neden bahsediyorsun? İsmin kendisi yabancılaştırıcı öge taşıyor. Madem her şeyi Türkçeleştirdiniz, şuna üçgen ölçüleri deyin. Başka bir şey onu da yapmamışlar. Yani ezbere olarak birçok şeyler ezberler matematik.
Bunu anlamadan liseden, üniversiteden geçtik gittik hocam yani.
Ama sevimsiz bir şeydir. Anlama ifadesi yoktur. Yani nereye yaradığı bilinmez. Oturduğu vasat. Çünkü bizim eğitim sistemi böyle çökmüş bir şey. Alanın ilk bağımsız eseri olan Tusi'nin Şerhül Katta, Kesenler Teoremi adlı eseridir. Bu kitapla birlikte trigonometri astronomiden ayrıldı ve matematiğin bir dalı olarak görülmeye, değerlendirmeye başlandı. Ve bu disiplin ancak Avrupa'da bin dört yüzlerde bağımsız hale gelmiş. Tusi'den iki yüz yıl sonra. Nasruddin Tusi, Hulagu'nun isteği ve desteği üzerine Meraga'da çağını aşan bir rasathane kurdu. Hayyam'ınki İsfahan'da kurulan rasathanedeki İsfahan aynı zamanda Nizamiye medreselerinden Nişabur'la beraber ilkleri. Duyarlı gözlemlerin yapılmasına imkan sağlayan gözlem araçları burada yaptırdı. Batı'da aynı ayarda bir gözlem evinin kurulması bin beş yüzlerde Brahe'ın gözlem evini kurmasıyla başlayacaktır. Rasathanede duyarlı gözlemler yapıldı ve rasatlara dayanarak Zici İlhami adlı astronomi eseri hazırlandı. Tusi, Batlamyus'un yer merkezi sistemini eleştirdi. Buranın biraz anlaşılması zor olabilir, girift olabilir. Şimdi Batlamyus'un arz merkezli sistemiyle e, Antik Grek'te bahsederken Pisagor'un e, sistem arasında karşıtlıktan bahsetmiştim. E, tabii Pisagor çok da erken dönemde yaşamış. Batlamyus daha sonra yaşamış ama Pisagor'un yerini Batlamyus'un aldı. Ta Kopernik dönemine kadar da geçerliliğini o korudu demiştim. Şimdi Tusi'nin hem yer merkezli bir sisteme dayanması, Pisagor vari değil, ama Batlamyus'tan ayrı bir sistem geliştirme e, çabasını görüyoruz. Arz merkezli sistemi geliştirdi. Yani zincir haritalarını, e, yıldız haritalarını çiziyorsunuz. Nereden çiziyorsunuz? Durduğunuz yer yer. Dolayısıyla yerin merkezi aldığınız zaman bütün göğün dünya etrafında dönüşünü düşünüyorsunuz. Karmaşık bir haritalar çıkıyor işin içerisinde Kopernik sistemi gelene kadar. Evet, başka bir yer merkezi tasarım geliştirdi Batlamyus'un dışında. Bu sistem başarılı olamadı ancak Kopernik sistemine giden yolu da açtı. Yani Batlamyus sisteminin dışında sistemler de geliştirilebilir düşüncesini hazırladı diyor bilim tarihçileri. Batlamyus astronomik sistemi Müslüman dünyada hem fiziksel hem de matematiksel yönden eleştirilere maruz kalmıştır. Birçok Müslüman araştırmacı sistemde arzı evrenin merkezinden kaydırdığı için Batlamyus'u Aristoteles fiziğinin ilkelerine uymamakla suçlamışlardır. Batlamyus sisteminin matematiksel yönden yetersiz olduğunu gösteren bazı noktalar vardır. Yani bunlar Tusi üzerinden eleştiriler. Mesela Ay'ın ve Merkür'ün düzensiz hareketlerinin açıklanabilmesi, Batlamyus'un sistemine yeni daireler eklemesi ve bu yolla gözlem sonuçları ile işlem sonuçlarının uzlaşmaya çalışması böyle bir yetersizliğin sonucunu olarak değerlendiriliyor. Tusi bu doğrultuda çalışan astronomlardan Batlamyus sisteminin sorunlarını gördü ve yeni bir düzenek önerdi. Neymiş düzeneği? Bu sistem biri diğerine içten teğet olan, tabi bunlar çizimlerle ancak anlaşılabilir olan bir şey, hayal, zihinde canlandırmak biraz zor olur. Bu düzenek biri diğerine içten teğet olan ve ters yönlerde eşit hızlarla dönen iki daireden oluşuyor. Bu dairelerden dıştakinin çapı içtekinin çapının iki katı olduğundan küçük daire üzerinde bulunan bir nokta büyük dairenin çapı boyunca hareket eder. Böylece iki dairevi hareketin bileşiminden doğrusal hareketin oluşabileceğini kanıtlar. Matematik alanındaki bu buluşu astronomiye uyarladı ve ayın hareketini bu sisteme göre açıklamış Tusi. Evet, bunun tasarlanması ve anlaşılabilmesi kuramsal kalacağı için geçiyorum. Demek ki Tusi'nin diğer bir katkısı da Batlamyus sistemi gibi bir arz merkezli sisteme dayanmakla beraber sistem dışında bir sistem geliştirebileceği arayışına girmiş. Ee, bin iki yüz doksan dört, bin dört, şurası üç olacak pardon.
bin üç yüz doksan dört bin dört yüz kırk dokuz tarihlerindeki bir hükümdar, e, Uluğ Bey, astronomi kendisinden bahsediyoruz. bin dört yüzler Türkistan için parlak bir devir. Bu yüzyılda burada ilmi faaliyetler Timur'un gayretleriyle yoğunlaştı. Bir canlanma başlandı. E, Timur bu anlamdaki rasat, matematik, diğer bilim adamlarını desteklemiş. İlim adamlarını etrafında toplamış. Bu amaçla çeşitli kurumlarda inşa ettirmiş. Özellikle kendi başkenti olan Semerkant'a büyük önem vermiş. Semerkant daha sonra Timur'un torunu olan Uluğ Bey'in çabalarıyla bir ilim ve kültür merkezi haline geldi. Uluğ Bey hem hükümdar hem çağını aşmış bilim adamı. Özellikle astronomi ve matematikte yoğun bir ilgi gösterdi. Hayatı boyunca ilimlerle uğraştı. Ününü bu alanda çalışmalara borçlu. Yani Timur'un Benim Devletim diye bir kitabı var. Farsça yazılmış bir eser. Orada medreseler ve ilim adamları, dünyevi ilimler, diğerlerle alakalı epey heveskar olduğu görülüyor. Bu anlamda himaye etmiş onları. Nihayetinde saray torununda hem hükümdarlığı hem de bilim adamlığını beraber yürüten bir adam çıkardı. Tabii bu örnekler çok azdır. Bütün dünya tarihinde de azdır. Yani bilim adamı aynı zamanda hükümdar oluyor. Dolayısıyla onun döneminde altın çağını yaşamış Uluğ Bey. bin üç yüz otuz yedi bin dört yüz on iki yıllar arasında Kadızade-i Rumi. Tabii Rum nitelemesi Anadolu olduğu için Mevlana'da da gözüktüğü gibi ifade ediliyor. Aslen Türk kökenli. Kadızade derdi Osmanlılar döneminde bu alim, onun oğlu, torunu denen bir ilim adamları silsilesi vardır. Sonrakiler daha çok fıkıh sahada ön plana çıkmışlardır. Bu bahsettiğimiz ilk Kadızade. Anadolu Türklerinden olduğu için Rumi diye tanımlanır. Öğrenimini Bursa'da tamamladıktan sonra bilgisini artırmak amacıyla Horasan ve Türkistan taraflarına gitti. bin dört yüzlerde Türk hükümdarlarının idaresi altında ilim ve felsefe yeni bir uyanış dönemine girmiş. Timur dönemini kastediyoruz. Yani on, o dönem ve sonrası. Timur biliyorsunuz bin dört yüz ikide Ankara'ya kadar Yıldırım Bayezid'le olan tartışmada gelen adam. Yeni bir uyanış dönemine girdi. Semerkant ile çevresindeki Türk kentleri Müslüman ülkelerden gelen birçok öğrenci ve bilgin için ilim yuvası haline geldi. Uluğ Bey'in hükümdarlığı döneminde parlak günler yaşayan Semerkant'a gelerek burada yerleşen Kadızade, Semerkant Rasathanesi'nin müdürlüğüne getirildi. Uluğ Bey'in e, yani hükümranlığı altındaki rasathanenin müdürü. Daha önceki Semerkant Rasathanesi'nin müdürü yukarıda geçen isimlerdi. Yani şeyden İsfahan'daki Hayyam'dan bahsettik, Tusi zamanında açılanlardan bahsetmiştim. Semerkant Medresesi'nde baş müderrislik yaptı. Semerkant'a geldikten sonra yörenin en önemli iki bilim ve eğitim kurumunun başına getirilmiş olması, hem medresenin baş müderrisi hem rasathanenin müdürü.
İlim alanındaki yeteneğini ve bilgisinin düzeyini gösterir diyor bilim tarihçisi. Hesap ve geometri ilkelerine dayanan işlemler yoluyla bir derecenin sinüsünün bulunması hakkında bir risale adlı çalışmasında Kadızade bu dereceyle alakalı şu küsuratlara kadar varabilen bir tespiti yapmış ki bugün kullanmış olduğumuz değere eşdeğer olduğunu söylüyorlar bunun. Kadızade Semerkant'ta vefat etmiş ve oraya defnedilmiş. Öğrencilerinden Ali Kuşçu, Fethullah Şirvani Anadolu'ya gelerek matematik ve astronomi ilimlerinin Osmanlı ülkelerine yayılması için küçümsenmeyecek hizmetlerde bulundu. Fatih Medreselerinin Rasathane ve Rasathane Müdürlüğü Ali Kuşçu tarafından biçimlendirildi. Osmanlı rasathanelerinin kurucusudur Ali Kuşçu. Daha sonra Molla Lütfi ve diğerleri Osmanlı biliminde e, devam ettirici isimler. İbn Sina'dan iki kez bahsettik önceki derslerde. Biri Tıbbı Nebevi ve devamındaki İslam e, Bağdat Tıbbı da tabip cihetiyle yazdığı eser e, yönünden bahsettim. İkinci olarak da ontoloji açısından felsefe başlığı altında Farabi, Kindi, İbn Sina üçlüsünden bahsetmiştik. E, bugün e, fizik sahasında ve diğer alanlardaki İbn Sina'yı konu ediniyoruz. Tabii İbn Sina'nın da etnik aidiyeti meçhul. Yaşamış olduğu bölgede Türkler, Tacikler, Farslar, birçok unsurlar var. Tabii bahsettiğim gibi biz dönem egemenlik alanı açısından Türkiye coğrafi olarak andık. Buhara'nın Efşene köyünde doğdu. Babası Abdullah evini felsefe, geometri ve matematikle ilgili konuların tartışıldığı bir mekan haline getirmişti. Böyle bir ortamda büyüdü. Demek ki ilgi baba ve doğmuş olduğu ortamda böyle bir iklim var. Olağanüstü bir zekaya sahip olduğu söylenir. Küçük yaşlardan itibaren dikkatler üzerine çeker. Kısa sürede hocalarından aldığı dersleri tamamlar ve hocaların yetersiz olduğu konularda kendi kendine araştırmalar yapar. Birçok eser okur. Birçok alanda zamanının ileri gelen alimlerin seviyesine ulaşır. Daha sonra tıp ilmi üzerinde yoğunlaşır. Fıkıh eğitimini sürdürerek ilmi tartışmalara katılır. Din ilimleriyle fen ilimlerini bir arada öğrenmeye devam eder. Saray hekimliğine atanır. Samani hükümdarlarının saray hekimi olacaktır. Ve burada zengin saray kütüphanesinden istifade eder, birçok esere ulaşır. Bunlar Beytül Hikmet'e tercüme edilmiş olan hem tıp literatürlerdir ki tabip olarak zaten orada sarayda bulunmakta ve felsefe eserleri de burada tanışır. Ve anlamada zorlanmış olduğu eserleri Farabi'nin yardımıyla öğrendiğini e, söyleyecektir. Sonra bunun merkez olan yere gitmek iştiyakı doğacaktır ve Bağdat'a gelecektir. Evet, ilgi alanının genişliğini, uğraştığı ve eser verdiği alanları sayıyoruz. Felsefe, matematik, astronomi, fizik, kimya, tıp ve müzik gibi bilgi ve beceri alanlarında ilerledim. Matematikte matematiksel terimlerin tanımları ve astronomi alanında ise duyarlı gözlemlerin yapılması konularıyla ilgilendim. Astroloji ve simyaya itibar etmedim. Astroloji ve simyaya itibar edenler ve etmeyenler e, ayrımı vardı. Geçen derste konuşmuştuk.
Dönüşüm kuramının doğru olup olmadığını, yani minerallerin bir başka minerale dönüşmesi, tegayyürü, yaptığı deneylerde araştırdı ve doğru olmadığı sonucuna ulaştı. Ona göre her element sadece kendisine özgü niteliklere sahiptir. Dolayısıyla daha değersiz metallerden altın ve gümüş gibi daha değerli metallerin elde edilmesi imkansızdır. Tabi bunu simya ve kimya ile alakalı genel bir değer ifade eden e, simyada ilk başladığımız derste konuşmuştuk. Bu ifadelerde bir yüzde yüzlük taraftarlığın anlamı yok. Dönüşen metaller ve dönüşmeyen metalleri ayrıştırıyoruz. Bugün uranyum zenginleştirme dediğimiz çalışmalar, laboratuvar koşullarında üretilen e, yüzden ağır olan elementler tablosundaki isimler, bunlar üretilmiş, dönüştürülmüş elementlerdir bir boyutuyla. Mekanikle de ilgilendi. Aristo'nun hareket anlayışını bazı yönlerden eleştirdi. E, felsefe cihetinde de katıksız bir meşşai değildi biliyorsunuz. Yeni Eflatuncu karmayla, temelde Aristocu olmak kaydıyla yeni bir varlık teorisi geliştirmişti. Aristo'yu demek ki fizik ve alandaki eserlerinde de hem devam ettiriyor hem de farklı sonuçlara ulaşmışsa orada farklı şeyler söylüyor. Aristo'yu cismi hareket ettiren kuvvet ile cisim arasındaki temas ortadan kalktığında cismin hareketini sürdürmesini sağlayan etmenin ortam yani hava olduğunu söylüyor ve havaya biri cisme direnme, diğeri cismi taşıma olmak üzere birbiriyle bağdaşmayacak iki görev yüklüyordu Aristo. İbn Sina bu çelişik durumu gördü. Yaptığı gözlemler sırasında hava ile rüzgarın güçlerini karşılaştırdı. Aristo'nun haklı olabilmesi için havanın şiddetinin rüzgarın şiddetinden daha fazlası olma, olması gerektiği sonucuna vardı. Oysa evet, oysa mesela bir ağacın yakınından geçen bir ok ağaca değmediği sürece ağaçta ve yapraklarında en ufak bir kıpırdanma yaratmazken rüzgar ağaçları sallar kökünden kopartabiliyordu. Öyleyse havanın şiddeti cisimleri taşımaya yeterli değildi. İbn Sina Aristo'nun yanıldığını gösterdikten sonra kuvvetle cisim arasında herhangi bir temas bulunmadığında hareketin kesintiye uğramamasının nedenini araştırdı. Bir nesneye kuvvet uygulandıktan sonra kuvvetin etkisi ortadan kalksa bile nesnenin hareketi sürdürmesinin nedenini kasr-ı meyil, bunun geliştirdiği bir kavram bu. Güdümlenmiş eğim, yani nesneye kazandıran hareket etme isteği olduğunu sonucuna vardı. Tabii bu kasr-ı meyil, yine bunu fizikte bugün daha Latince bir kavramla bileceksiniz. Üstelik ona göre bu isteğin isteği süreklidir. İster öze ait olsun, ister olmasın, bir defa kazanıldı mı kaybolmaz. Bu yaklaşımı ile eylemsizlik ilkesine yaklaştı fizikte. Aynı zamanda nesnenin özelliğine göre kazandığı güdümlenmiş eğim, yani kasr-ı meylin de değişik olacağını belirtti. Mesela elimizde bir taş, bir demir, bir de mantar parçası alsak, bunları aynı kuvvetle fırlatsak, her biri farklı uzaklara düşecek. Ağır cisimlerin hafif cisimlere nispetle kuvvet kaynağından çok daha uzaklaşacaktır. Bu denemeleri sonucunda Ağır cisimlerin hafif cisimlere nispetle daha büyük bir güdümlenmiş eğim, kasr-ı meyil kapasitesine sahip olduğuna karar verdi. Bundan dolayı ağırlık ve hızla doğru orantılıdır. Bundan dolayı ağırlık ve hızla doğru orantılıdır. Ağırlıkla doğru orantılıdır çünkü cisim ne kadar ağırsa güdümlenmiş eğim, yani kasr-ı meyil kapasitesi de o kadar fazladır dedi. Hızla doğru orantılıdır çünkü cisim ne kadar hızlı fırlatılırsa o kadar uzağa gidiyor diye yazdı. İbn Sina'nın bu sözlerini formüle edip ağırlık yerine kütle kavramı konulursa güdümlenmiş eğim eşittir hız çarpı kütle eşittir V çarpı M ifadesine ulaşılır ki bu ifade modern fiziğin momentum kavramından başka bir şey değildir. Momentumun değişmesi ise kuvveti vereceğinden bu formül V eşittir de yukarıda aşağıda gösterilmiş olduğu şekilde Newton'un ikinci kanununa bizi çıkartır. İbn Sina'nın bu çalışması oldukça önemli bulunur. Binlerde Binlerde yaşayan bir kimse olarak yeni çağ mekaniğine yaklaşmıştır. Bu düşünceleri çeviriler yoluyla batıya geçti ve kasr-ı meyil terimi batıda impetus terimiyle karşılandı diye bilim tarihçi not düşmüş. Bir başka isim fizik sahasında İbnül Heysem fiziğine çalışan Kemalettin el-Farisi. İbn Heysem ile başlayan optik çalışmalarının en önemli temsilcilerinden kabul ediliyor. İbnül Heysem'in o meşhur optik kitabı Kitab-el Menazır, yani menazır, yani bakışlar kitabı, optik kelimesini kullandığımız karşılığında ne olduğunu görüyoruz. Menazır kavramı. Üzerinde Tenkihel Menazır, optikin düzeltilmesi adlı ayrıntılı bir yorum yazdı. Bu yorumunda nesneleri ışık kaynağı ve ışıklandırılmış kaynaklar olmak üzere ikiye ayırdı. Görmeyi nesneden gelen ışınların yol açtığı bir olgu olarak değerlendirmişti. Ona göre nesnelerden ışık gelmediği sürece göz